Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Brawl Stars'ta yeni güncelleme şeyini yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben Brawl Stars'a girmeyeyim çünkü orada ben az kupa olduğum için Nulls Brawl'a gireceğim arkadaşlar. Yani hile Brawl Stars. Orada bir sürü şey gelmiş. Hemen bakalım. Arkadaşlar, bu video sizden like atmanızı, abone olmanızı, bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Arkadaşlar, bu video abone olmayı unutmayın. Bakın mesela altın Leon. Hemen göstereyim arkadaşlar size en baştan. Şimdi dur. Shelly'de gördüğünüz gibi ağzı falan değişmiş. Colt'ta gördüğünüz gibi böyle. Bakalım. Bunda yenilikler var mı? Bakalım kostüm gibi. Bak, bunda hiç yenilik yok arkadaşlar. Bakalım bunda yenilik var mı? Yok. Tamam, hepsini bakacağız arkadaşlar. Uzun sürecek. Bunda bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Super Ranger Brock. Brawl Pass'teymiş. Hemen deneyelim arkadaşlar. Hemen deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen deneyelim bir hile Brawl Stars'tan nasılmış. Şöyle bir uzağa atalım. Ha, aynı gibi gözüküyor ya. Azıcık daha parıltılı gibi. Özel gücü nasıl? Neyse, göremedik. Ama büyük ihtimalle aynısıdır. Dynamike'a bakalım arkadaşlar. Yok.
My aim is true. Let your spirit soar. My aim is true.
Yok. Gördüğünüz gibi. Tike gelmiş. Kral yengeç Tik. Hemen deneyelim arkadaşlar. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Aslında ben denedim de bir video çekeyim dedim.
Ha, atışı aynı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama görünüşü harika. İlk önce yenilme versiyonuna bak. Gel Pine. Bunlar beni öldürmeyecek. Tamam, öldürdüm. Güzel. Bakalım yenilme versiyonu aynı mı? Yenilme versiyonu aynı. Hemen şuna bakalım. Ha, yok.
I'm so overpowered about this.
Buna geldi. Altın.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hemen onları da deneyelim arkadaşlar.
They say she's wrapped up in herself.
Baksana arkadaşlar, hiç hiç gözükmüyor resmen.
Try my new perfume.
Botlar da daha güçlü olmaya başlamış arkadaşlar. Baksana. Dynamike Pro'luk yapıyor. Hop. Tam gel ilk önce beni hop. Bakalım. Tamam, bunu da denedik arkadaşlar. El Primo da ha, buna da gelmiş. Ama aynı sıra arkadaşlar, denemeyelim. Yoksa çok zamanımızı harcıyor. Yok, Rico'da da yok arkadaşlar. Bunda da yok. Bunda da yok arkadaşlar. Bunda da yok. Ama bunda var. Bakın arkadaşlar, bak. Ultra sondajcı JK. Hemen şunu da bir deneyelim arkadaşlar. Efsane gözüküyor arkadaşlar.
Let's go kick some.
Ha, hiçbir şey değişmemiş aslında. Ha, hiçbir şey değişmemiş. O zaman gidelim. Hiçbir şey değişmemiş arkadaşlar. Yani vuruş falan.
You're welcome.
Bunda da saf altın Piper ve saf gümüş Piper. Bunda değişiklik yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Dur.
Sweet nectar. Beautiful.
Şuna bak be. Arkadaşlar çok güzel. Havada uçuyor. Çekiyor. Efsane güzel.
Let's see what's buzzing.
Şöyle menzili birazcık daha uzamış. Baksanıza arkadaşlar. Hop. Baksanıza çok uzamış.
For the colony! I'm bee's knees.
Hesaplaşma yazmadan bitirdik. Yenilme versiyonu nasıl acaba ya? Hemen ona da bakalım arkadaşlar.
What a fascinating biosphere.
Ama bu gerçekten şöyle uzamış. Tamam. Şimdi yenilme versiyonu. Arkadaşlar bu ne?
Nani de gelmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben bunu denedim arkadaşlar. Yani öyle yenilikler falan yok onda. Bunda da yok. Tara'da da yok. Seninde de yok.
Let's go. Come on. Zip, zip. 3, 2, 1. Blast off!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Max. Yani sokak kıyafetli Max. Arkadaşlar, beğendiyseniz like atın. Yani kostümlere. Kostümlerin hepsini beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Turbo time!
Ses de var arkadaşlar.
Pow, zap, sizzle!
Bakalım yeni önüme versiyon. Aynı arkadaşlar. Mr. Bean'in var mı? Yok. Sprout'un var mı? Yok. Spike'ın var mı? Yok. Crow'u en sona saklayacağım arkadaşlar.
See ya! Let's go! Sneaky time!
Bakın arkadaşlar. Hani şurada sarı şöyle şey var ya, dur.
Time to brawl!
Size şunu da
We can do this! Yeah! Yeah!
yani. Bunda her şey sapsarı. Bunda her şey gıpgri.
Go! Yes, yes, yes!
Senden ünlü var mı bakalım? Yok.
I might be slow.
Gel size göstereceğim arkadaşlar. Menzili kısalmış.
Off I go.
Ha, diğersin. Aa, bunda yok. Ben diğersinde baktım. Yani o zaman buna gelmemiştir. Çünkü bu 6 Temmuz'da buna güncelleme gelecektir. 6 Temmuz'da da neydi? Yeni karakter geliyor. Arkadaşlar. Şimdi size Crow'u göstereceğim.
Nice piece of work.
Bakın arkadaşlar. Ninja gibi.
Nice piece of work.
Ama bunlar aynı hala.
This beef.
Şunu hemen bakalım.
Arkasında bir şey var arkadaşlar. Şöyle yürüyünce. Dynamike kafaya taktı bana. Heh. Neyse, yenilme versiyonuna bakalım. <laughs> Arkadaşlar, hani normal Crow'da şöyle like işareti diyor ya. Bunda dislike işareti. Ama atmayın ha. Şimdi yenme versiyonu nasıl? Olur, zor olacak. Tamam, birleşimizi aldık. Allah. Neyse arkadaşlar. Onu yarın falan gösteririm artık. Yani arkadaşlar, göstereceklerim bunlar da arkadaşlar. Lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Ya şunu yenme versiyonunu yapacağım arkadaşlar ya. Ya bunu da aldık.
Arkadaşlar şu şeye bakın, neydi ya bunun adı? Süper güçler yerine yani. Bunda yenilmemeliyiz. Allah. Şöyle gelmesin. Ama ne sıkıntı yok. Hallederiz. Benim ultiyi doldurmam lazım. Yoksa yenilirim. Tamam, yendik. Bakalım. Aynı. Şimdi like atın arkadaşlar. Dislike vazgeçin, like atın. Beyaz Crow abimiz söylüyor yani. Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve görüşürüz.